Merhaba değerli yatırımcılar, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlere kritik uyarılarda bulunacağım. Yine değerli bir video olacağını düşünüyorum. O yüzden sizlerden ricam videoyu sonuna kadar dinlemeyi unutmayın. Aynı zamanda sizlerden ricam, eğer abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone ol butonundan ailemize dahil olun. Ve sosyal medyadaki adreslerimiz Twitter ve Instagram Broker N K, Telegram Broker N K, Borsa Analiz kanallarından da bizleri takip edebilir ve fırsatlardan, uyarılardan yararlanabilirsiniz. Endeksimizle ilgili sosyal medyada sürekli uyarılarda bulunuyorum. Yani burada bakın, hatta yedi saat önce attığım bir tweet. Özellikle tüm sosyal mecralar gerçekten çok kıymetli. Bu videoları dinlemek, bunlar sadece böyle uyarı videoları değil. Fırsat videolarında para kazanmak için YouTube kanalımıza abone olun. Ama onun yanı sıra yine Twitter ve Instagram. Yani Instagram'da yine sohbet etmek için kullanıyorum ama daha çok Twitter ve Telegram sayfalarını kesinlikle takip edin. Ee, bakın burada sabah yazdım, dedim ki siyasi tarafta hareketli günler bizi bekliyor. C H P belediyelerinden hükümete geçişler var ve Özel'in açıklaması olacak. Özel çok önemli büyük açıklamalar yaptı mı deseniz yapmadı açıkça söylemek gerekirse ama e, bir bahane midir? Bahanedir. Zaten endeksin kıvrandığını bir haftadır söylüyorum. Endeksin R S I'nin çok şiştiğini bir haftadan beri söylüyorum ve burada endeksin on bin yedi yüz ellilere kadar çekilme riskinden de bir haftadır bahsediyorum diyebilirim. Peki neden hocam? Yani tam böyle on bir binleri görmüştük. Tam morallerimiz tavan yapmıştı. Şimdi ne oldu yani? Arkadaşlar bunları böyle şey olarak düşünmenizi çok çok manasız bulurum. Yani bunu böyle şimdi aşırı demoralize olmak için kullanmak, işte tekrardan kendi beklentilerini veya panik satışları veya panik alışlarıyla kendilerini rezil etmek. Bu gerçekten çok saçma. Şimdi öncelikle şunu bilin. Teknik olarak gider ilerleyen şirketler, teknik analizlerle ilerleyen, teknik indikatörlere uyum sağlayan, teknik formasyonlara uyum sağlayan hisse senetleri veya endeksler her zaman daha üstleri hedefler. Ama şişe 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 R S I takmadan yükselen trendde şirketlerde bir o kadar, hatta çok daha fazlası arkasında mağdur bırakır. O yüzden bu tarz düşüşleri hiçbir zaman tutup da isyan bilmem ne umudunu kaybetmek için değil de tam tersi e, altlardan nefes alacağını, onay şirketlerde kar realizasyonları yapılacağını, destek üzerinde tutulan şirketlerin çok daha yukarı seviyeleri hedefleyeceğini unutmayın. Bakın bugün hatta Telegram'da gösterdim. Hatta fırsat videosu olarak Astor verdim. Ee, şurada açabilirsiniz. Hemen bakın. Şurada yaptığım, tamam mı? Doğru yatırımdaki analizim Astor'da arkadaşlar. Fırladı gitti. Ee, biliyorsunuz Jansa analizi yapmıştık. Jansa ile ilgili model portföyümü üyelerime de yazdım. Yine katıl butonundan sizler de bu endekslere rağmen tavanlar yakalamak istiyorsanız bugün benim model portföyümden iki tane şirket tavan. Birini söylemeyeceğim. O devam edebilir çünkü. Gerçi Jansa da yirmi altı on iki üzerine devam edecek ama bakalım mesela bunu nerede yazdım? yirmi iki on desteğine tekrardan gelirse alın. Bak burada yazıyor. Şu benim model portföyüm. Ee, bu arada gösteriyorum. Bakın Jansa on, yirmi iki ona doğru toplayabiliriz. Çünkü buradan destek bekliyorum. Tam destek aldığı noktayı görüyorsunuz yirmi iki on.
Ve bak tam trendten onayını aldı. Tam da istediğim ortalamaydı burası. Doji yaptı ve oradan totalde aldığı tepki olarak arkadaşlar şu an için yüzde on altı buçuk civarında kârdayız. Para böyle kazanılıyor. Yani tutup da işte giden şirketlere atlayıp sonra onların realizasyon dönemlerinde zarar edip ya ben borsada zarar ettim demeyin. Çok daha yukarılara gebe olacak borsamız. Sadece böyle bir negatiflik içerisinde hareket ediyor olmamız doğaldır. Lakin tabii ki uyarılardan bahsedeceğim demiştim. Şimdi bir Türk Hava Yolları'nı e, Aselsan ikamesi yaptılar. Bu güzel. Bunu dün de söyledim videomda. Aselsan'la ilgili dedim ki negatif trend hareket mesela bak Aselsan tekrardan yüz yetmiş lira yetmiş kuruşlara geldi. Eğer yüz yetmiş lira yirmi kuruşların altına doğru sarkmaya başlarsa ana trendde de negatif sinyal oluşacak. Bu bizleri kısa vadede e, baskı altında tutacaktır ve bu akümülasyon süreci bir miktar daha devam edecektir. Astor e, şey e, Aselsan noktasında bu noktaya dikkatli olun diyorum. Buna ikame Türk Hava Yolları iyi bir bilanço gelmesiyle beraber Türk Hava Yolları yukarı yönlü trend yaptı ve üç yüz otuz iki liralardaki hedeflerimize ulaştı. Bakın burada bir çanak var. Lakin bu direnç çok önemli ki bu dirençten de tepki aldı farkındaysanız. Burada da tutup da yetmiş altı R S I ben burada düzeltme yapayım derse buna ya bankacılığı ikame götürecekler ya da endeksimizde on bin yedi yüzlere veya hatta alt trendlerde on bin, evet yedi yüzlere doğru, on bin altı yüz kırklara doğru bir düzeltmeyle de karşı karşıya bizlere bırakabilir. Yani buna bir ikame bulunmazsa o zaman birazcık sıkıntı olacak. Bugün itibariyle şu an yüzde bir zaten sekiz yüz kırklara gelmiş durumdayız. Ee, onun haricinde hacim doksan üç milyar civarında. Çok hacimle düşmedik, o güzel. Yani yüz yetmiş yüz seksen milyar hacimle düşseydik o biraz daha sıkıntı olacaktı. Hacim bir miktar düşük seyrediyor. O iyi bir şey. Lakin yine de bazı şirketlerde mesela Astor negatif trende girdi. Bu bir miktar. Astor diyorum ya. Allah söyletiyor. Astor'da devam arkadaşlar. yüz on bin lira üzerinde devam. Yani bu benim fırsat videom ve model portföy e, şirketim, daha doğrusu bülten şirketimde. Aselsan e, negatif trende girdi. yüz yetmiş lira bölgesinde e, şimdilik tutunuyor ama burayı kırarsa negatif kanala girmiş olacak. Onun haricinde negatif kanala giren mesela biraz Tüpraş'ta e, gördüğünüz gibi burada kısa vadeli destek bölgelerinin altına doğru sarkmaya başladı. Ya bu da birazcık çekin, yani yüz elli dokuz yetmişler üzerinde kalamaz, hatta yüz elli dokuz seksenlerin üzerinde. Bu da böyle bir yüz elli altılara doğru bir düzeltme yaşama ihtimali söz konusu olacak. E, Tüpraş noktasında bu şekilde. Onun haricinde e, baba şirketlerden başka neye bakabiliriz? Tüpraş'a baktık. E, Garanti Bankası teknik bozdu mu? Teknik en son bozmamıştı ama bakalım. Yok. yüz kırk dört üzerinde sorun yok Garanti Bankası'nda. Bankalarda genel olarak X-Bank'ta sorun yok. E, bankacılık endeksi evet o da düzeltmeydi bugün ama e, gerçi X-Bank'ta bak birazcık sarkma var bunda da.
Yani burada eğer özellikle on beş bin dokuz yüz elli on beş bin dokuz yüz altmış üzerinde kalamazsak ya da yarın toparlayamazsak bankacılıkta da realizasyon bir miktar devam edebilir. on beş bin altı yüz veya on beş bin üç yüz noktalarına doğru ana desteklere doğru bir çekilme meydana gelebilir. Bu noktada da dikkatli olmak lazım. Ee, onun haricinde başka da e, baba şirketi olarak Sabancı Holding falan var ama onlar tekniği bozduğunu sanmıyorum. Sabancı Holding yok. Yani bu gayet tamam. doksan beş üstü e, bu düzeltme ki R S I noktasında da büyük bir riskimiz yok. Burada da doksan dört üzerinde, e, doksan dört doksan beş üzerinde devam diyebiliriz. Yani e, Sasa var. Sasa bu aralar sağlam ilerliyor. E, Sasa'da da teknik olarak ne demiştim? üç kırk üzerinde. Ben bu videoda Sasa'dan bahsettim herhalde. Ondan önceki videoda Astor'dan bahsettim. Sasa'da da üç kırk üzerinde kalıcılık üç yetmiş iki noktasına doğru trend başlatabilir demiştim. Ee, Sasa'da aynı şeyi düşünüyorum hala. üç kırk bir üzerinde kalmaya devam ettiğimiz müddetçe üç yetmiş iki noktalarına kadar da trend hareketliliği devam edebilir. Peki endeks neden böyle bir baskı altında kaldı? Biraz da onu konuşalım. Çünkü arkadaşlar endeksimiz dolar bazlı tam direnç noktasına gelmişti. Yani burada gördüğünüz gibi iki yüz yetmiş iki dolar bandında bir tepki aldık. Aslında yukarıda bırakılmış iki tane büyük hedefimiz var. Ben bunların orta vadede geleceğini düşünüyorum. O yüzden hani bunları her zaman söylüyorum. Bu çekilmeleri birazcık fırsat olarak değerlendirmek lazım diye. Ee, ilk hedef noktası eğer bu e, iki yüz yetmişlerdeki iki yüz yetmiş iki dolardaki kırılım gerçekleşirse e, endeksimizde de iki yüz doksan beş ve üç yüz on dört gaplerine doğru hareketlerin devamını bekliyor olacağım endeksimizde. E, dolar bazlı bu endeks tabii ki. Dolar bazlı da yaklaşık bu yüzde yirmi civarında hareket demek oluyor. Bu da endekste neredeyse on üç bin on dört bin aralığına bir hareket demek oluyor arkadaşlar. O yüzden de e, dolar bazlı da T L bazlı da endeksimizdeki düzen, düzeltme trendinin devamı e, çok da anormal değil. Yeter ki Bollinger ve kısa vadeli onay destek bölgesi tutunalım. Çünkü Eylül ayı itibariyle bir enflasyon kararı, şey pardon faiz kararı var. Bu faiz kararı ile ilgili de önümüzdeki ayda özellikle başlangıcında faiz şey enflasyon verileri güzel gel-, gelirse e, burada yukarı yönlü tepkilerin tekrardan geleceğini ve güzel trendler yakalayacağımızı düşünüyorum. Yine de bazı şirketlerde temkinli olacağız. Bu düşüş se- sebebini anlattım. Dolar bazlı endeksimiz direnç bölgesinde e, ve yüksek karlı şirketlerde de kar realizasyonu meydana geldi. E, birazcık bu piyasadaki olayları bahane ediyorlar tabii ki ama e, bunların dediğim gibi çok büyük bir kalıcılık sağlayacağını düşünmüyorum. Bu nefes aldırmaların hiçbir problemi yoktur benim nezdimde. Yeter ki destekler üzerine kalalım. Yeter ki kısa vadeli ortalamaların altına vermeyelim. Üzerine kaldığımız müddetçe fırsatlar devam edecek. Gördüğünüz gibi şurada iki üç gün önce yaptığımız fırsat hissesi Cansa bile yüzde on altı ki model portföyde de verdim yüzde on altı. Aile üyesi bile olsan model portföyden sadece yararlanırsın. Yayınlardan veya bültenlerden değil ama portföyde zaten çatır çatır para kazanılıyor arkadaşlar. Tavsiye eder miyim? Net ederim. Ama dediğim gibi hiçbir şey takip etmeyeyim diyorsan bile kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olup şu videolardan bile yararlansan en azından yatırımlarına yön verebilirsin. Her şey gönlünüzce olsun. Başarılar diliyorum.